Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an sizlerle Talking Juno'ya sesleneceğiz. Hazır mısınız? Merhaba. Merhaba. Abi cevap verdi. Bakın. Abi reklam çıktı. Şimdi yine konuşacağız. Talking Juno, beni öldürecek misin?
Evet, seni öldüreceğim.
Oo, seni öldüreceğim dedi. Bakın seni öldüreceğim dedi. Abi ne diyor lan bu? Delirmiş. Durun bir dakika arkadaşlar, ben oyunu kapattım. Evet arkadaşlar, şu an oyunu kapattık. Gördüğünüz gibi şu an sizlerle oyunu kapattık ve şu an oyunda... Ne satayım? Ne satayım? Miyav sesi geliyor. Bakın miyav sesi geliyor. Abi kedi sesi geliyor. Bakın. Işık kapat abi, ışık kapat. Abi ışık kapat şu an. Lan bir ses geliyor. Aa, satayım Talking Juno. Bakın size gösteriyorum arkadaşlar. Talking Juno burada. Bakın bakın. Şu an size gösteriyorum. Hazır mısınız? Talking Juno burada. 1, 2, 3, şu an size gösteriyorum. Bakın burada şu an size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an sizlerle Talking Juno'ya sesleneceğiz. Hazır mısınız? Merhaba. Merhaba. Abi cevap verdi. Bakın. Abi reklam çıktı. Şimdi yine konuşacağız. Talking Juno, beni öldürecek misin? Oo, seni öldüreceğim dedi. Bakın seni öldüreceğim dedi. Abi ne diyor lan bu? Delirmiş. Durun bir dakika arkadaşlar, ben oyunu kapattım. Evet arkadaşlar, şu an oyunu kapattık. Gördüğünüz gibi şu an sizlerle oyunu kapattık ve şu an oyunda... Ne satayım? Ne satayım? Miyav sesi geliyor. Bakın miyav sesi geliyor. Abi kedi sesi geliyor. Bakın. Işık kapat abi, ışık kapat. Abi ışık kapat şu an. Lan bir ses geliyor. Aa, satayım Talking Juno. Bakın size gösteriyorum arkadaşlar. Talking Juno burada. Bakın bakın. Şu an size gösteriyorum. Hazır mısınız? Talking Juno burada. 1, 2, 3, şu an size gösteriyorum. Bakın burada şu an size gösteriyorum. Herkese merhaba Serdar Oktay arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu videoda Tom'dan Angela'ya kadar tanıdığınız bir videolar vardı ya. O benim videolarım tabii ki. Ve diğer kişilerin, YouTuber'ların videoları. Bugün sizlerle, bu arada arkadaşlar bana çok abone oldunuz. Çok teşekkür ederim sizlere. Bizi çok seviyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için buradan size öpücük atıyorum.
Öpücük attım. Şimdi arkadaşlar bugün videomuzun konusuna geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz günlerce sizlerle tartıştığımız Talking Juan, Talking Angela ve bu Minjner'dan Ben'e kadar, papağandan kadar bir sürü Angela karakteri tanıdık ve sizlerle bugün papağan Angela'yı konuşturmadım, bir de Ginger beni de konuşturmadım. Yakında o videolar da gelecek, merak etmeyin, sıra sıra. Evet, bugün sizlerle arkadaşlar Talking Juno'yu tanıştıracağız. Hatta bakın fotoğrafını burada bıraktım. Bugün sizlerle Talking Juno'yu tanıştıracağız. Ve bakalım Talking Juno kimmiş? Angela'yı, Tom'u tanıyor mu? Bugün sizlerle öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bir kovan vardır. Böyle bağlantı kovanı. O büyük teraziler kovan gibi ve bağlantıları açıklanıyor. Bugün sizlerle gecenin, hatta gecenin değil, gecenin 5'inde ve 3'ünde bunu yapacağız. Ve sizlerle şu an ışığı kapatacağım. Tabii ışık kapalı kalması gerek. Sizlerle Talking Juno'yu konuşturacağız. Evet arkadaşlar, korktuğunuzu biliyorum ama ben sizin yanınızdayım, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Orada bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyecektim ama burada bir yazı var sanki. Ve kamera odaklansın. Bakın Rumert yazıyor. Bugün bir yazı gördüm böyle. Abi ne oluyor ya bu evde? Neyse arkadaşlar şimdi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar bana abone olmadıysanız abone olun ve like atın. Abone oldunuz mu? Like attınız mı? Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın açtım şu an. Hatta parlaklığı biraz kapatacağım. Evet. Abi durun ya, parlaklık biraz az oldu sanki. Ha, şöyle. Şimdi gördüğünüz gibi konuş. Abi reklam çıktı ya. Neyse videoyu durduruyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi konuşturacağız Talking Juno'yu. Evet. Bugün sizlerle deneme yapalım, bir konuşturalım. Merhaba Talking Juan. Evet, cevap verdi. Şimdi ama ben diyeceğiz ki beni tanıyor musun? İlk baştan zora gideceğiz. Evet, ortadan zora, biliyorsunuz ne demek istediğimi.
Tak diye lafa giriyoruz.
Yukarıdan bir ses geldi bakın. Abi yukarıdan bir ses geldi, Allah aşkına ne oluyor ya? Talking Juno beni tanıyor musun? Talking Juno beni tanıyor musun? Aynı şeyi dedi. Şimdi ne diyeceğiz? Talking Juan beni tanıyor musun gerçekten?
Bursluluk sınavına katıl Yerini al.
Reklam çıktı ya.
Sınava katılan 5 öğrencimize çekilişle elektrikli skuter hediye.
Bir dakika.
Evet, seni tanıyorum.
Bakın tanıyorum dedi. Abi ne oluyor lan? Arkadaşlar bakın tanıyorum dedi. Demiştim bağlantı kovanı var diye. Bakın tanıyorum dedi. Kazan şeyim ya. Pantolonu çekmiş. Evet, böyle oturacağım. Şimdi bakın yine konuşturacağız. Talking Juan az önce beni tanıyor mu dedin? Aynı şeyi söyledi bakın. Yine reklam çıktı ya. Evet. Talking Juan, Tom'u tanıyor musun? Tom'u tanıyorum dedi.
Evet, Tom'u tanıyorum.
Bakın Tom'u tanıyorum dedi. Abi Tom'u tanıyorum dedi. Bakın. Bu arada arkadaşlar videoyu izliyorsanız sonuna kadar izleyin ilerletmeden. Eğer takıldığınız bir yerde varsa bana söyleyin. Eğer ilginç olduğu yerleri biraz kısımları tekrar şey yapın, döngüye alın. Talking Juan reklam çıktı gene. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi konuşturacağız şu an. Bu arada arkadaşlar az önce videoyu durdurdum ya. Kendi kendime konuşuyordum, az önce açmadım. Özür dilerim, gene konuşturacağız. Talking Juan, Tom'u tanıyor musun? Tanıyorum dedi. Bakın gene tanıyorum dedi. Peki Juan, Tom'u öldürmek istiyor musun? Bir şey demedi. Peki abi, peki Juan, Angela'yı tanıyor musun? Evet, seni canlı yayında <laughs> kesildi. Sanki öldüreceğim gibi ses geldi ama bana mı öyle geldi bilmiyorum. Siz duyduysanız söyleyin arkadaşlar. Evet. Bu arada ilginç çektiğiniz kısımları lütfen kısalayın, tekrarlayın. Angela, ay Angela diyorum ya. Juan, Angela ile Tom'u öldürmek istiyor musun? Öldürmek istiyorum ve seni de öldüreceğim, herkesi öldüreceğim dedi. Bakın yine reklam çıktı. Arkadaşlar bu video reklam gerçekten. Bu video reklam pro. Bu video sponsorluk yerinden oluyor galiba. Sponsorluk tabii. Daha ne olacak? Bir dakika ışığı kapatıp böyle söyleyeyim bakalım ne olacak.
Peki Juan, beni öldürmek istiyor musun? Öldürmek istiyorum dedi bakın. Şu. Öldürmek istiyorum dedi. Bakın seni öldürmek istiyorum Serdar. Abi ne oluyor? İlginç ilginç şeyler oluyor arkadaşlar. Of abi reklamlar çıkıyor ya. Bıktım reklamlardan. Şu an gördüğünüz gibi. Daha ne yapayım arkadaşlar? Daha ne konuşturayım bilmiyorum. Acaba şöyle bir şey desem yok. Olmaz, olmaz, olmaz. Sizi sorsam mı acaba? Merak etmeyin, ben sizi satmam arkadaşlar. Sizin arkanızdan sırtınızdan sizi vurmam asla. Ben sizi korurum. Neyse. Önce buna yemek verelim. Abi ne oluyor? Tıklıyorum tıklıyorum geçmiyor. Ya reklam çıktı ya. Tamam anladık anladık, scooter. Ha. Buradan geçiyormuş. Tamam. Ona şimdi yemek vereceğiz. Tabii paramız varsa. Gördüğünüz gibi şu an. Hatta size göstereyim bakın. Banyo yapıyoruz. Böyle yıkayacağız. Abi. Yine reklam çıktı. Arkadaşlar bakalım uyurken nasıl gözüküyor. Bakalım uyurken nasıl gözüküyor. Çok merak ettim. Abi bakın. Onu satayım. Şu yüze bakın abi, şu yüze bakın. Arkadaşlar şu yüze bakın. Siz böyle gece bir şey yüzü görürseniz korkmaz mısınız Allah aşkına? Arkadaşlar ne oluyor ya? Gene reklam. Bu arada arkadaşlar birazdan reklam gelecek, haberiniz olsun. Çünkü ben de reklam yapmayı düşündüm az önce. Gene hep reklam yapıyordum. Şimdi gerçek reklam yapacağız sizle. Evet. Dudumun Noodle reklamı geliyor. Birazdan o reklam gelecek. Bu arada arkadaşlar reklamı izleye izleye gideceğiz. Evet. Şimdi sizlerle Dudumun Noodle reklamını izleye izleye gidersiniz. Şimdi hadi bakalım reklam gelsin. Evet. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar reklam geldi, geçti. Şimdi arkadaşlar yine soracağız, evet. Juan, beni tanıyor musun ve beni öldürmek istiyor musun? Seni öldürmek istiyorum, evine geliyorum şu an. Abi onu satayım. Abi geliyor mu şu an? Bakın gerçek söylüyorum. Geliyor mu? Bir dakika abi durun. Ben oyunu kapatayım bir dakika.
Oyunu sileceğim abi. Kon. Böyle konunu öğrenmesin. Bir dakika, oyunu sileceğim şu an. Oyunu sildim. Evet. Şu an oyunu sildim gördüğünüz gibi. Hiç oyun kalmadı. Arkadaşlar şimdi sizlerle bakacağız oraya. Bakın. Bir şey olacak değil mi? Dur bir dakika. Arkadaşlar bakın oradaydı şu an. Abi durun bir dakika. Durun, elime bıçak alacağım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi elime bıçak alacağım. Hangi bıçağı alsam ben? Şöyle siyah bir bıçak aldım. Şimdi Talking Juan'ı öldüreceğiz. Abi bakın orada mı acaba? Orada. Şu an. Orada bakın. Orada orada diyeyim. Bakın orada. Abi bakın orada. Ne yapacağım ben? Abi lan geliyor geliyor. Geliyor, saklan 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 saklan. Dur bir dakika. Saklan bir dakika. Saklan. Bakın orada. Abi bakın orada, şimdi size gösteriyorum. Bakın. Bakın orada şu an. Orada bakın. Bakın orada şu an. Abi ne yapacağım ben? Bir dakika. Bir dakika. Abi bir dakika, ne yapacağım? Arkadaşlar şimdi sizlerle Talking Juan'ı öldürmeye çalışacağız. Kamerayı attım. Bakın size görünüyor. Bıçağı aldım şu an. Bakın cebimde bakın. Şu an bıçaklıyorum. Nasıl? Şu an bıçaklıyorum. 1, 2, 3 şu an. Al Talking al. Gel. Al bıçakladım. Bakın. Bakın bıçakladım. Arkadaşlar bakın bıçakladım. Abi. Kan, kan, kan düştü üstüme. Çekil kan. Abi üstüme kan düştü. Abi bakın. Kan düştü. Abi kaç kaç kaç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın Talking Juan orada. Ay, geliyor geliyor bakın. Işık kapat, ışık, ışık kapat. Işık kapat. Abi bakın şu an geliyor. Abi bakın geliyor şu an. Arkadaşlar bakın geliyor. Bakın geliyor şu an. Kapı açılıyor bakın. Kapı açıldı. Abi ne oluyor? Lan. Ne oluyor? Nerede lan bu? Yok herhalde. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibiymiş. Bakın şu an. Lan. Talking Juan. Buradasın. Abi bakın üstüne bakın. Talking Juan bana zarar verme. Abi ne yapacağım ben? Arkadaşlar gitsem mi acaba ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Yardım edin. Arkadaşlar. Bacağımı tırmaladı, yardım edin. Ben bayılıyorum galiba. Yardım edin. Yardım edin.
Yardım edin.